Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Gazprom'un Türk deviyle anlaşmak üzere olması Rus ismi çılgına çevirdi. Şok sözler isyan etti. Değerli izleyenler, Rus Sports Daily Gazprom'un Fenerbahçe ile sponsorluk anlaşması imzalamaya yakın olduğunu yazdı. Fakat bu durum ünlü Rus spor adamının tepkisine neden oldu. Lokomotiv Nizhny Novgorod'un eski hocası ve eski futbolcusu Valeri Ovchinnikov, Gazprom'un yabancı futbol kulüplerine sponsor olması hakkında konuştu. Gazprom'un yabancı kulüplere sponsor olması tamamen siyasettir. Gazprom'la ilgili bile değil. Dolayısıyla ülkemizin buna ihtiyacı var. Sıradan taraftarların takımları için tezahürat yapması yeterlidir. Anlamak zorunda değilsin. Anlamak istiyorlarsa yöneticilerimize sorsunlar. Onlara her şeyi açıklayacaktır. Gazprom'un sponsorluğa giden parasının geri döndüğünü düşünüyorum. Tamamen aptal değiliz. Gazprom, Zenit'in uzun vadeli isim sponsoru. Ayrıca Gazprom'un yan kuruluşları, örneğin Orenburg gibi bazı Rus kulüplerine sponsorluk yapmakta. Gazprom daha önce Şampiyonlar Ligi'nin ana sponsorlarından biri ve Alman Schalke'nin unvan ortağıydı. Ancak Ukrayna-Rusya Savaşı sonrasında ortaklık bitti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.